Ve bin dokuz yüz üç J K takımından Ahmet ve İsmet'le birlikteyiz. Evet arkadaşlar, güzel bir mücadele izledik. İlk yarısı üç sıfır gerideydiniz maçı ama ikinci yarıda bir dönüş yaptınız ve dört dört eşitliği sağladınız. Bir puana razı oldunuz bu maçta. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, başta üçüncü ligin grup lideriyle maç aldık. Kendimize güveniyorduk zaten, yeni e, dört beşinci maçımız bu. Ee, iyi oynadık, yani iyi başlayamadık oyuna. Kendi adıma e, quiz programına katılsam en kötü oynadığım maç sorsalar bu maç derdim. O derece kötü oynadım ama arkadaşlarım ikinci yarı bu kötü oyunumu kapattı. E, dört dörtlük beraberliği yakaladık. İsmet kardeşim de bugün ilk golünü attı. Onu da tebrik ediyorum ayrıca. Rakibi de tebrik ediyorum.
Ee, öncelikle ilk suç sadece bir forvetin değil, bir takımındır. Takım önde basmıyorsa, üç sıfır geriye dönüp ikinci yarıda akıllanıyorsa bu, rol, bu rolü takım kaptanı sahiplenir. Takım kaptanını tebrik ediyorum. İlk, ilk golümü attığım için de sevinçliyim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.